İşte sokaklar böyle. Fenerli, kafeler, restoranlar, bisikletler, motorlar, köpekler, tezgahlar.
Coi là biết xe cô đi.
Evet, bir tapınağa giriyoruz. Japonların çok önemsedikleri bir tapınakmış. Okuduğum kadarıyla. Tütsüler karşıladı bizi. Bir de bu tarafta.
Oo, arka bahçe de güzelmiş.
Japon bahçesi derler ya, Japon bahçeleri böyle bir şey oluyor işte. Bizim okulda, yani Anadolu Üniversitesi'nde bir Japon bahçesi vardı. Tabii yıl doksan, doksanlar. Bizim için çok özel bir parktı. <laughs> Sertaç hatırlarsın. Yılmaz Büyükerşen rektörümüz. Bu tapınağı da bitirdik. Hadi bakalım.
Được, mua.
Burası da Central Market. Gördüğünüz gibi her şey var. Et, market ürünleri, baharatlar, soslar, soya sosu, çili sosu, noodle, bakliyat,
Đi mình hay là hai vợ chồng chị? Đi mình. Cái này bỏ gì? Vậy là
bileklik.
mua hết ở ngoài rồi đây vô đây mua mà
Neye ihtiyacınız varsa bulabileceğiniz, alabileceğiniz bir yer. Thank you.
Coconut ginger.
Yeah.
I have looking, sir. Let the bell one let real later.
Thank you.
Go, sir. Later, please, sir.
Bố mình
Would you like to try some food?
Thank you.
Rau lầu quay rau quanh lọc đường đó.
Thôi đi để hầu đâu. Để ra xin mời đã tôi nói bà Thanh. Đúng thì anh muốn want to eat something?
Thank you.
Ủa đây ở đây ép rồi tôi tôi ăn sáng gì cô không?
İşte buradan da çıktık böylece.
Ở ở Phú Quốc nhá. Ở Phú Quốc mà ở resort đi từ resort mà đi vào thành phố tiền taxi khoảng tầm ba trăm nghìn.
Emrah, senin için geliyorum bak. Hello. Thank you. Ah, okay.
Evet. Emrah'cığım ve Nevra. Seramikler sizin ilgi alanınıza giriyor. Bu bölgede eskiden limanlar varmış on dokuzuncu yüzyılın başına kadar. Ve Vietnam'ın en değerli limanıymış, en büyük limanıymış. Daha sonra bu nehir kumla, kumla tıkanınca pek kimse gelmez olmuş. İkinci Dünya Savaşı ve Fransızların bırakması ile ilgili sonrasında olmuş işte bir şeyler. Ama bu seramikler eskilerden çıkartılan seramikler. Yaklaşık iki bin yıllık bir geçmişi varmış bu müzenin. İşte böyle şeyler yap Emrah'cığım. Dekorasyon işine gir. Para kazanırsın. Ameleliği bırak. Eskiden böyleymiş ya.
Mutfak. Bunun sokakları ve nehirinden başka bir manası yok bence bu şehrin ya. Ama keyifli bir şehir yani orası tamam. Şehir mi kasaba mı neyse işte.
こういうところが。
まあ、昔の金持ちの家やでな。
中にはある家はあるけど、これあったよな。
Kahve fincanları nasıl? Emrah'cığım senin için çekiyorum ona göre. Hareketlerine dikkat et. Bu eski evler. Bu daha güzel valla. Bu hem eski bir ev hem de seramikler var. Bak işte böyle çıkartmışlar bunları. Burası da dışarıdan bir görüntü. Nasıl çatılar ama? Gerçekten çatılar güzel çatılar.
Kameramanın çukurda ne işi var? Bir günde çekmişler herhalde her şeyi için. Tamam mı Emrah'cığım? Senin için. Yoksa şu kayıya gönderir, bindirir gönderirim. Bir de ara sokaklara gezelim, yürüyelim. Hep böyle cafcaflı turistik bölgelere mi yürüyeceğiz? Değil mi? Öyle işte. Hoi An dediğim gibi on dokuzuncu yüzyılda çok iyi bir şehirmiş. Liman kentiymiş. Büyük bir liman kentiymiş. Ondan sonra terzilik çok revaçta bir meslekmiş burada. Kopyalama konusunda Çin'le rekabet halindelermiş. Özellikle takım elbise konusunda çok iyiler hala. Hala yani. Ve çok ucuza takım elbise anında diktirebiliyorsunuz. Yarım günde hemen işte atıyorum sabah ölçünüz alınıyor. Öğlen saatlerinde bir test için çağrılıyorsunuz. Ondan sonra hemen öğleden sonra da işlem tamam. İşte mesela böyle yerlerde kafeler, terziler yan yana hepsinde.
Dediğim gibi öğle saatlerinde öğle saatlerinde test için çağrılıyorsunuz. Ondan sonra öğleden sonra da takım elbisenizi cillop gibi alıp gidiyorsunuz. Katalogdan, yani Avrupa kataloglardan herhangi birinden seçtiğiniz kıyafetiniz bir gün içinde hazır ve çok ucuz fiyata. Yani neredeyse onda bir fiyat gibi. Zaten böyle buralarda yürürken insanlar birdenbire motordan inip ben terziyim, gelin size şöyle yapayım, böyle yapayım, şu fiyata falan fiş mekan diye artık hani rahatsız edici hale geldi. İki günde. Böyle işte. Hoi An. Sevgiler sunar. Evet. Gençler ve gençlik alanlar. İşte bir evin daha gezdik. Burada da işte yolda da gördüğümüz şeyler satılmak için yapılmış. Her türlü şey satılmak için, para kazanmak için. Şunların hikayesi güzel. Şöyle bir şeyden çıkmış. Yani bu evin içinde bu paralar bunlar. Buradan bulunmuş. Burada da hepsinin kralların isimleri, yaşadıkları, krallık yaptıkları dönemler ve onların e, yaşadıkları şeye göre, nedir o ismi? Döneme göre e, manalarını manalarını e, şey yapmışlar, anlam katmışlar.
Từ từ đó bọc cũng được bất cứ.
Mesela bu, pardon, bu doksan yıl yaşamış. Yani sağlıklı uzun bir ömrünüz olacak diyor kızımız. Yani şu arkadaşımız.
<laughs>
Ondan sonra bu bundan alırsanız e, böyle bir şey olacak diye bir şey söyledi.
Are you YouTuber?
Sorry?
YouTuber.
I mean uh, meaning.
Ah.
I explain.
Ah.
Yeah, you you said the long life, ninety years.
Ah. What what do you do?
Huh?
What do you do? YouTuber?
You too, yeah, a little bit.
Yeah.
Beginner, beginner YouTuber.
Ah.
<laughs> Thank you.
<laughs>
Hem burada da Vietnam e, şeyinden bahsetti. Buradaki oluşumları, tahtaların yapısını vesairesini. Ondan sonra buradan da işte kişilere, herkese, herkese bir tane kutu olduğunu inananlar için söylediği şeyler. Ondan sonra üç çeşit bir mimari burada varmış. Şu karşıdaki amcamın evi burası. İçerideki Vietnam stili, bu Japon stili. Bir evin, bir elin beş parmağını simgeleyen bir, iki, üç, dört ve beş parmağı simgeleyen başlar var. Ondan sonra ve şu avucunuzun içindeki üç çizgiyi simgeliyormuş bu şeyde. Üç şeyde işte neyse. Burası da I'm sorry I couldn't remember. Chinese, okay. Bu Çin zamanından kalan şeyde buradaki ahşapların dizilimi. İki tanesi böyle dizilmiş ve bunlar da böyle şey yapılmış. İşte böyle üç çeşit önde de var. Üç çeşit mimari. Burada Çin, şurada Japon, içeride de Vietnam stili yapmış bu amca. Teşekkürler efendim. Evet gençler. Madam'ın Banh Mi mekanındayım. Mix verdi bana. Şimdi çili sosla birlikte yiyeceğim.